Evet arkadaşlar, muhteşem bir doğaya karşı keyif yapıyorum. Ben bu yaşıma geldim, daha burada hiç keyif yapmamıştım. Sanırım yapan da olmamıştır burada. Böyle doğaya karşı, böyle bir yerde tahmin etmem. Cesaret edip de gelmez buraya bu şekilde. Bu havada buraya kimse gelmez. Ben geçen geldim buraya bir keşif yaptım. Baktım muhteşem bir doğası var. Manzara var. Kar yağarsa dedim buraya çıkacağım dedim. Ve buraya geldim, kamp yerine buraya geldim. Orada video çekiyorum arkadaşlar. Muhteşem doğası var. Karşısı bizim köy. Cami olan yerler bizim köy. Ayak üst tarafa giden gelmez dağlara. Tabi bunun arka tarafı da var. Orada bir dehşet verici manzarası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, muhteşem bir doğası var buranın. Dün gece yağdı, sabaha kadar kar yağdı. Gördüğünüz gibi karlar. Ben buraya geldim. Burada keyif yapacağım. Canım ne çektiyse burada getirdim. Masamı buraya kurdum. Güneşe karşı karın içine kurdum. Burada biraz sonra keyif yapacağım. Çayım demlensin.